Çok uzun yıllar önce Otto Frank ve Ernest Henry Starling adında iki bilim insanı vardı. Bunlar iki farklı ülkedendi. Frank Alman, Starling ise İngilizdi. İkisi günümüzde bile kullandığımız bir takım fikirler öne sürdüler. Bu fikirler kalbin nasıl çalıştığını düşünme şeklimizi büyük ölçüde etkilemiştir. Bu iki bilim insanına çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü 100 yıl önce kendi alanlarında liderlik ettiler. Fikirleri de hala bazı şeyleri düşünme şeklimizi etkiliyor. Ortaya attıkları fikirler basınç ve hacimle alakalı ve videomuzun da içeriği bu olacak. Oradan başlayalım. Basınçtan bu eksende, hacimdense bu eksende bahsedelim. P'nin basınç, V'nin de hacim olduğunu biliyoruz. Pekala, basıncı ve hacmi zamanla arttırırsanız ve kalbin de tamamen gevşemiş olduğunu düşünürseniz, bunun gibi bir eğri elde edersiniz. Sıvıyı toplamaya başladıkça sona doğru eğri yukarı gider. Buna diastol sonu diyoruz. Ama burada her zamanki gibi DS kısaltmasını kullanmıyorum. EDPVR diyorum. Yani diastol sonu basınç hacim ilişkisi. Onun İngilizce'deki isminin baş harfleriyle oluşturduğumuz bir kısaltma. EDPVR. Bunu açıkladığımız ayrıca bir videomuz var. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Evet, eğri hemen hemen böyle. Bu eğride farklı noktaları alabilirim. Rastgele bazı noktalar seçeceğim. 3-4 tane diyelim. Buradan da bir tane seçelim. Eğride 5 nokta oldu. Birinci noktadan 5. noktaya yukarı doğru çıktığınızda 1, 2, 3, 4, 5 yazalım. Ön yükün de arttığını fark edeceksiniz. Ön yükün basınçla ilgili olduğunu unutmayın. Ön yük duvarlardaki gerilimi verir. Tabii ki duvarların içinde küçük kalp hücreleri var. O zaman bu kalp hücrelerindeki gerilim nedir? Gerilim arttıkça kalp hücrelerinin gerilmeye, esnemeye başladığını biliyoruz. Bunu bu küçük şemada size göstereceğim. Bu 1, bu 3, bu da 5 olabilir. Bu durum ön yükte yukarı doğru gittikçe kalp hücrelerinde neler olduğu ile ilgili. Hücreler esner, genişler. Kalp hücrelerini esnerken düşündük. Güzel. Peki bu durum kasılma için ne anlama gelir? İşte Frank ve Starling bununla ilgili düşünmüşlerdir. Bu 5 noktayı düşünelim. 1, 2, 3, 4, 5. Hepsini teker teker inceleyeceğiz. Birinci nokta ile başlayalım o zaman. Burada birinci noktada çok az ön yükümüz var. Çok çok az. Biraz miyozin çizmek yararlı olabilir. İşte miyozinimiz.
Miyozin başlarını da çiziyorum. Toplam 20'ye yakın çizeceğim. Bu mor olan miyozin molekülümüz. Kaç tane miyozin başının çalıştığına dikkat etmenizi istiyorum. Sanki oradaki amirsiniz ve miyozin başlarının hepsinin çalıştığından emin olmanız lazım gibi, tamam mı? Tam olarak kaç tanesinin onlardan istediğimizi yaptığına dikkat edin lütfen. İstediğimiz şeyler de kasılma veya aktinleri çekme. Şunu kopyalayayım. Böylece aynı şeyi sürekli çizmek zorunda kalmam. Bunu aşağı alıyorum ve tekrar kopyalayacağım. Bu seferkini daha da aşağı koyacağım. Bu bizim miyozinimiz. Unutmamak için yazalım. Evet. Miyozinimizin etrafında tabii ki aktin var. Burada aktinimiz var ve kırmızıyla çizeceğiz. Çok düşük ön yükümüz olduğu için veya hiç olmadığından ötürü bunun moleküllerimiz için ne anlama geldiğini size göstereceğim. Bunun gibi her şeyin birlikte olduğu kalabalık bir durum olacak. İşte bu da size göstermek istediğim asıl sorun. Çok fazla doluluk sıkıntısı var. Tabii ki buranın sonunda Z diski var. Burada da başka bir Z diski var. Size gösterdiğim şey sarkomerin bir kısmı. Sarkomer kasılmanın temel birimidir ve genellikle Z diskinden Z diskine gider. Bu çizdiğim yapının sadece bir kısmı. Çünkü yığılmış çok çok fazla aktin ve miyozin olabilir. Fakat bu çizim sadece neye baktığımıza dair bir fikir vermek için. Bir de titin var. Bu küçük yeşil molekül titin. O zaman sorumuz şu. Kasılma nasıl gerçekleşir? Bu senaryoya baksanız ve bir çeşit müfettiş olup sorunları değerlendirseniz herhangi bir sorun çıkacağını düşünür müsünüz? Burada hiç sorun çıkacağını bekler misiniz? Sonrasında kuvvetle ilgili düşünmenizi de istiyorum. Bu düzenden çıkmak için ne çeşit bir kuvvet beklersiniz? Çok fazla kuvvet mi yoksa az mı? Ne düşünüyorsunuz? Ben mesela hemen bazı sorunlar olduğunu görebiliyorum. Tüm amacımızın Z disklerini birbirlerine doğru çekmek olduğunu biliyorsunuz. Miyozin aktin iplerini çekecek, aktinleri ip gibi düşünebilirsiniz ve Z disklerini çekecek. Burada neredeyse hiç yer yok. Bakın tam burası hiç yer yok. Tamamen dolu. Hatta bu miyozin neredeyse Z diskine dokunuyor, değil mi? Çok yakın. O zaman gerçekten ne olmasını beklemeliyim? Neredeyse hiç kuvvet olmayacak çünkü sorun miyozinin çok kalabalık olması. Bunu açık bir şekilde yazacağım. Miyozin kalabalık yani dolu. Başlangıçtan itibaren Z diskine değecek gibi duruyor. Bu da bir sorundur, değil mi? Miyozin zaten Z diskine değiyorsa daha ne başarmayı umuyorsunuz ki? Z diskini daha yakına getirmek için aktini içeri çekmeye hiç gerek yok. Orada hiç yer yok. Çok kalabalık. Bu da en büyük sorun.
İkinci olarak aslında burada başka bir sorun var. Bu sorun aktinle ilgili. Bunun sebebi aktinin polaritesi olmasıdır ve bu da önemli bir mesele. Etrafına ok çizdiğim bu iki aktin molekülü aslında farklıdır. Çünkü bu proteinlerin düzeninde bir yönlülük söz konusu. Bir yönlülük. Buna biz polarite diyoruz. Bunun anlamı da miyozinin en yakın aktine kolayca ulaşıp yakalayamamasıdır. Doğru aktine tutunmak zorundadır. Mesela buradaki dörtlü, etraflarına sarıyla daire çiziyorum bunların. Bu dörtlü, bu taraftaki aktini gerçekten istiyor. Alttaki bu dörtlü ise bu taraftaki aktini istiyor. Fakat iki miyozin grubu da diğer aktin tarafından engelleniyor. Örneğin üstteki dörtlü buradaki parça tarafından engelleniyor ve alttaki dörtlü de bu parça tarafından engelleniyor. Yani burada gerçekten bir aktin engeli devam ediyor. Buna aktin çakışması ya da aktin engeli diyorum. Çakışma. Buna çakışma diyelim çünkü bence biraz daha mantıklı. Burada aktin çakışması var fakat bu buradaki ikincil konu. Çünkü açıkça asıl sorun miyozinin kalabalık olması. Kuvvet açısından hiç beklentim var mı? Hayır. Hiçbir şey beklemem çünkü miyozinin başarması için hiç yol yok. Hiç yer yok. O zaman şimdi bunları esnetelim. Bu ikinci senaryo. Şimdi buradakiler biraz daha esnedi. Üstteki çizimimize bakıyorsunuz. Şu an buradakiler esnedi. Yani daha önceki gibi çizilmesinin aksine doğrusunu çizeyim. Bu şekilde. Yine de polariteyi de düşünmeniz gerekli. Fakat şimdi biraz daha yer açıldı en azından, değil mi? Böyle bir şey elde ettiniz. Diğer tarafta ise böyle bir şey elde ettiniz. Buna bakın ve ne düşündüğünüzü söyleyin. Hala engellenmiş olan birkaç tane miyozin var, değil mi? Burada hala biraz engel var. Bunlar engellenmiş. Bunlar da. Engelin asıl sebebi burada ve burada polarite sorununun olması. Yani bu miyozinler yakındaki herhangi bir şeye kolayca bağlanamazlar. Bağlanmaları gereken aktinin olduğu diğer tarafa da geçemezler. Bu yüzden 20 miyozin başından 4'ü çalışamayacak. Fakat aslında geri kalanı öncekinden çok daha iyi görünüyor. Biraz gelişme var. O zaman bu durumda bazı aktin çakışma sorunları var. Kuvvet açısındansa artık hayır diyemem çünkü şimdi en azından miyozin kalabalıklığı sorunu bitti. Eskisi gibi dolu değil ve hareket etmek için yer var, değil mi? Bu yüzden biraz kuvvet beklediğimi söyleyebilirim. Kasılma olduğunda burada biraz kuvvet bekleyebilirim. Kısaca işler kesinlikle daha iyiye gidiyor, değil mi?
Esneme işe yarıyor çünkü aslında aktini hareket ettirerek bölgeyi doldurmamasını sağlıyor. Aynı şekilde miyozin de Z diskinden uzağa gidiyor. Bunlardan birkaç tane daha kopyalayayım. Şimdi üçüncü resme bakalım. Pekala, burada aynı şeyi devam ettirelim. Esnemeyi devam ettirirsek neler yapabiliriz bir bakalım. Şöyle söyleyebilirim ki, bakın, miyozinin çalışması için çok fazla yerim var. İlk bahsettiğimiz nokta tamamen sorun olmaktan çıktı. Nedenini görmek için titine bakın arkadaşlar. Titini çizerken beni izleyin şimdi. Şuna bakın. Bütün bu halkalara miyozinin hareket edebileceği alana bir bakın. Z diskinin burada çok fazla yeri var. Onları içe doğru çekmek istersek çekebiliriz çünkü miyozin artık onlara değecek şekilde değil. Diğer sorunu da çözdük, aktin çakışma sorununu. Bu noktada artık çakışma sorunu olmadığı için şimdi gayet güzel bir alan oldu. Aktin de miyozinin başka bir aktin molekülüne bağlanmasını engellemiyor. Sorunları düşündüğümüzde burada hiçbir sorun olmadığını söyleyebilirim. Kuvvet açısındansa çok fazla kuvvet olduğunu söyleyebilirim. Bunun sebebi de 20 tane miyozin başının hepsinin çalışmaya hazır olması. Hepsi başlamaya ve görevlerini yerine getirmeye hazır. Yani aktine bağlanmaya ve Z disklerini içeri çekmeye hazır. Bu da üçüncü senaryoydu. Dördüncü senaryo buna çok benzer olacak. Aynı tarzda sorunlar olacak. Şimdi biraz daha birbirinden uzağa doğru çekiyorum. Yine bütün miyozinler çalışabilecek. Dolulukla ilgili hiçbir problem, hiçbir sorun olmayacak. Hatta titin tarafında daha fazla yer açtım bakın. Böylece Z diskleri daha da uzaklaşabilirler. Kesinlikle 20 miyozinin 20'si de çalışacak. Bu yüzden tekrar bir sorun çıkmasını beklemiyorum. Dolayısıyla 3. ve 4. senaryoda her şey gayet iyi görünüyor. Tabii ki çok fazla kuvvet beklentim var. Fark ettiniz mi? Bir şeyleri ne kadar esnetirsek o kadar iyi hale geliyor. Bu yüzden esnetmeye devam edelim. İçinizden burayı fazla çektin, şimdi nasıl olacak da yerinde duracak diye geçirebilirsiniz. Şunu unutmayalım ki titin, miyozini kesinlikle Z diskine bağlı olarak tutacak. O zaman bu iyi bir şey, uzaklaşamayacaklar. Peki çalışma açısından bunun iyi bir düzen olacağını bekleyebilir miyiz? Her şeyi bayağı esnettim. Bu yüzden de kalabalıklaşma sorunum yok. Fakat şimdi yeni bir sorunum var. Aktinim çok uzakta. Aktin miyozinin ulaşamayacağı bir yerde olursa o zaman nasıl olur da işleri halledebilirim? Aktin bile bağlanamıyorsa o zaman kuvvet bekleyebilir miyim? Hayır. Hiç kuvvet beklentim olmaz çünkü her şey çok fazla esnemiş durumda.
Evet, ön yük arttıkça neler olduğuna dair genel bir bakış sunduk arkadaşlar. Daha fazla esneme oldukça ilk başta her şey daha iyi gibi görünüyor. Fakat en sonunda biraz fazla esnemiş oluyorlar. En ideal çözümse, bu kısmı çok önemli, bu 5 senaryodan ikisi. Üçüncü ve dördüncü durum oldukça iyi görünüyor. Fazla kuvvetimiz var, doluluk sorunu yok, aktinin uzakta olması veya miyozin aktin çakışması gibi sorunlarımız da yok. Üçüncü ve dördüncü senaryolar gerçekten de en iyi durumlarımız arkadaşlar. Ön yük eğrisine baktığınızda bu aklınızda olsun. Gerçekten de bu durum miyozin ve aktinin kuvveti ne derece iyi yaratabildiğini etkilemeye başlıyor. İşte kuvvetle alakalı bu esneme fikri Frank ve Starling'in uzun zaman önce düşündüğü bir şeydi.